Sevgili koçlar merhaba. iki bin yirmi altının ilk üç ayı için tarot kartlarınız neler söylüyor? Gelin birlikte bakalım. Bu yorumu sizin için kişisel bir dönüşüm yolculuğu gibi düşünebiliriz. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bakalım kartlar ne fısıldıyor? Önümüzdeki bu üç ay gerçekten de sizin için kendi sihrinizi yaratma, hedeflerinizi gerçekleştirme zamanı. Potansiyel o kadar yüksek ki. Peki bu yolculuk nerede başlıyor? Ocak ayında. Ocak tamamen içe dönme, kendinle baş başa kalma ve o sağlam temelleri atma ayı olacak. Rehberiniz kim mi? Kendi deneyimleriniz. Ve işte Ocak ayının anakartı Ermiş. Bu kart çıktığında mesaj çok nettir. Cevapları dışarıda arama, hepsi zaten içinde. Şöyle düşünün, elinizde bir fener var ve bu fener sizin içsel bilgeliğiniz. Bu dönemde yolunuzu aydınlatacak tek şey o. Yani ermiş sadece hadi biraz yalnız kalalım demek değil. O, geçmişte yaşadığın her şeyden ders çıkarma, o bilgeliğe güvenme ve evrenin sana gönderdiği sezgisel sinyalleri yakalama zamanı olduğunu söylüyor. Gerçekten de ruhsal bir toparlanma, bir nevi şifalanma süreci gibi.
Peki bu içsel bilgelikle ne yapacağız? İşte işin en heyecanlı kısmı burada başlıyor. Destekleyici enerjilere bir bakın. Büyücü, tılsım uşağı ve tılsım üçlüsü. Yani ne demek bu? O içeride bulduğumuz hazineyi, bilgeliği alıp dış dünyada somut bir şeye, elle tutulur bir başarıya dönüştürme gücü demek.
Özellikle şu büyücü kartı, bu kart saf bir manifestasyon, bir yaratım enerjisidir. Evren adeta size sesleniyor. Tüm aletler masanın üzerinde, ihtiyacın olan her şeye sahipsin. Belki yeni bir iş, belki yepyeni bir proje, hatta kendi işiniz. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürme gücü bu ay tamamen sizde.
Peki Ocak ayındaki bu müthiş başlangıçtan sonra Şubat'ta bizi ne bekliyor? Heh, işte burada bir dönemeç var. Şubat, hikayenin merkezindeki zorluğu, o kritik anı getiriyor. Derin bir düşünme ve potansiyel olarak büyük bir atılım yapma zamanı.
Şubat'ın anakartı Kılıç Sekizlisi. Hani bazen olur ya, elim kolum bağlı hareket edemiyorum dersiniz. İşte tam o his. Ama işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Kılıç Sekizlisindeki engeller genellikle dışarıdan gelmez. Onlar bizim kendi zihnimizde yarattığımız bariyerlerdir.
İşte bu yüzden Şubat ayının en kritik noktası şu. Bu engeller, bu sınırlar gerçek mi yoksa sadece ben mi öyle olduğuna inanıyorum? Bunu ayırt etmek çok önemli.
Yani sormanız gereken soru şu. Beni durduran şey ne? Gerçek bir duvar mı yoksa kendi korkularım mı? İşte bu kendinize karşı dürüst olmanız gereken o an. Çünkü burada bir yorgun savaşçı enerjisi hissediliyor. Geçmişte o kadar çok mücadele etmişsiniz ki aman diyorsunuz, yine mi aynı şeyleri yaşayacağım? Belki birinden duygusal bir teklif geliyor, bir barışma şansı doğuyor ama siz o eski yorgunlukla tereddüt ediyorsunuz.
Ama tam o kararsızlık anında destek olarak güneş kartı geliyor ve sanki zihninizde bir ampul yanıyor, bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Bir dakika ya diyorsunuz, ben bunu istemiyorum artık. Ve o an size iyi gelmeyen her neyse, bir kişi, bir iş, bir durum, ondan uzaklaşmak için net bir karar veriyorsunuz.
Şubat'ın o zorlu, kafa karıştırıcı döneminden sonra Mart ayına geldiğimizde ise oh be diyoruz. Artık çözüm zamanı. Kararlı adımlar atma ve o içimizdeki otoriteyi keşfetme zamanı.
Peki sahneye kim çıkıyor çözüm olarak? Kılıç Kralı. İşte bu kart Şubat ayının o sisli puslu havasını tek bir kılıç darbesiyle dağıtıyor. Getirdiği şey ne? Mutlak netlik, keskin bir zeka ve en önemlisi tereddüt etmeden doğru olan bu diyebilme gücü.
Bu kılıç kralı enerjisi direkt siz olabilirsiniz. Yani artık gücü eline almış, net kararlar veren siz. Ya da hayatınıza size yol gösterecek, belki bir akıl hocası, bir uzman gibi bilge bir figür girebilir. İkisi de mümkün.
Ve bakın Mart'ın destekleyici kartları bu tabloyu nasıl da güzelleştiriyor. O net kararın ardından gelen kupa üçlüsüyle kutlamalar. İçsel gücünüzü ve sabrınızı gösteren güç kartı ve tüm bu sürecin ardından kılıç dörtlüsüyle o hak edilmiş huzurlu dinlenme.
Yani Mart ayı omuzlarınızdan koca bir yükün kalktığı oh be dediğiniz ay olacak. Doğru kararı vermenin ve doğru desteği bulmanın getirdiği o derin, o tatlı rahatlama.
Peki tüm bu yolculuğu özetleyecek ve size destek olacak son mesajlara bakalım mı? Hem bir Oracle kartı mesajımız var, hem de size bu süreçte yoldaşlık edecek bir kristal önerim olacak. İlk mesajımız sabır. Bazen acele ederiz, neden olmuyoruz deriz. Bu kart diyor ki sakin ol. Her şey ilahi bir zamanlamayla tam olması gerektiği gibi ilerliyor. Güven.
İkinci mesaj ise senkronisite. Yani tesadüf diye bir şey yok. Hayatınıza giren insanlar, karşınıza çıkan olaylar, gördüğünüz sayılar, hepsi birer işaret. Evren sizinle konuşuyor, yeter ki dinlemeyi bilin.
Gelelim kristal müttefikinize. Bu üç aylık maratonda size en iyi eşlik edecek kristal hiç şüphesiz kaplan gözü. Cesaret, netlik ve o çok ihtiyaç duyacağınız içsel güç için birebir. Kaplan gözünün en güzel yanı ne biliyor musunuz? Tam da bu üç ayın enerjisine mükemmel uyum sağlıyor. Mesela Ocak'ta o ermiş enerjisiyle ben ne istiyorum derken niyetinizi netleştiriyor. Şubat'ta Kılıç Sekizlisi'nin korkularını yenmek için size cesaret veriyor. Mart'ta ise Kılıç Kralı gibi net ve kararlı olup sağlıklı sınırlar çizmenize destek oluyor. Peki bu kristali nasıl kullanacaksınız? Öyle uzun uzun ritüellere falan hiç gerek yok. Çok basit, pratik bir yöntem önereceğim. Sadece elinize alın, bir niyet fısıldayın ve önemli anlarda yanınızda, belki cebinizde taşıyın.
Kısacası sevgili koç, bu üç ayın sonunda size kalan en büyük mesaj şu. Tüm o deneyimler sizi boşuna yormadı, sizi güçlendirdi. Artık ne istediğinizi çok iyi biliyorsunuz. Ve şimdi işte o kendi büyünüzü çalıştırma zamanı. Güç sizde.